Merhaba değerli izleyenler. Bugün Ömer Faruk Bey ile birlikteyim. Kendisi alanının bu konuda en iyi avukatlarından birisi. Bugün turistik yenileme başvurularından konuşacağız. Bu kolay gibi görünüyor ama aslında zor bir süreç. Red oranları yükselmeye başladı. Bu konuda danışmanlık gerekebiliyor. Bu yüzden Ömer Bey'in bize değerli bilgilerinden, tavsiyelerinden yararlanmak istiyoruz. Buyurun Ömer Bey.
Merhaba Kaan Bey. Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Bugünkü konumuz turistik ikamet izni yenileme. Biliyorsunuz ki Türkiye'de hali hazırda geçerli bir turistik ikamet izni kartı olanlar turistik ikamet izni uzatabilirler. Bunun süresi 1 yıl, 2 yıl ya da 3 yıl olarak talep edebilirler.
Hı hı.
Bu yıldan itibaren 2024 yılının başından itibaren birçok göç idaresinden duyduğumuz, yani göç idaresine giden kişilerden gelen geri bildirimlere göre, duyduğumuza göre turistik yenileme ikamet işlemlerinde birçok ret oranı olmuş.
Hı hı. Hmm. Evet.
Evet, yükselme olmuş, bu sorunlar olmuş.
Sorunlar. Hı hı.
Bunun tabii hem göç idaresinin inisiyatifi hem de yapılan başvuruların yetersiz bir dosyadan olmasından sebebi olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Hmm. Evet.
Öncelikle turistik yenilemede kişi başvurusunu e-ikamet.com'dan yaptıktan sonra bir de e-devletine girerek oradan bir adres kaydına bakması gerekiyor. Eğer kişinin ikametgah belgesi e-devlet sisteminde yoksa ivedilikle kendisine adres kayıt yapmasını öğreniyoruz.
Evet. Evet.
Hatırladığım kadarıyla Kaan Bey'in adres kayıtla ilgili bir videosu vardı.
Evet.
Oradan izleyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Adres kayıt olmazsa olmazımız yani ikamet izni uzatmada.
Hmm.
Eğer kişinin geçerli ikamet izni sürecinde bir adres kayıt yapmazsa bu kişi de olumsuz bir sonuç doğuracaktır.
Hmm. Sonuçta olacak.
Bu yenileme başvurusunda olumsuz bir yansıma olacaktır.
Hmm.
O yüzden uzatma başvurularınızda bir avukatla, bir danışmanla çalışmanızı tavsiye ediyorum bu süreçleri takip konusunda.
Evet. Evet. Evet.
Bu süreçler çünkü kaçtı mı yani artık Türkiye'de yapacağınız planları tamamen değiştirmeniz gerekecek. Yani bu uzatmadan bir red yemeniz durumda başka çareler aramanız gerekecek ve şu anki ikamet izinleri oldukça zor.
Evet. Evet. Hmm. Hmm. Anlaşıldı. Yani burada adres kayıt bu ikamet yenilemenin anahtarını açan bir husus.
Tabii.
Adres kaydınız olması gerekiyor. Bununla ilgili videolarımız var. Daha da video çekeriz zaten. Bunda bir şey yok. Adres kayıtla ilgili daha önceki de turistik ikametle ilgili belgelerinizin olması gerekiyor. Bu ikamet sigortasıdır, pasaport kopyanızdır, vergi ödenmesidir gibi.
Ve doğru göç idaresini seçmeniz gerekiyor. Çünkü bazı göç idarelerinde red oranının daha yüksek olduğunu gördük.
Evet. Evet.
Bu konuda zaten Ömer Bey'i arayarak bilgi edinebilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz. Yani burada hassas hususlar var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Eğer doğru adımlar atılmazsa yenileme işi tehlikeye girebiliyor ne yazık ki.
Evet.
Bunu söylemek isteriz. Evet, çok sağ olun Ömer Bey.
Rica ederim.
Bu ikamet izni yenilemesiyle ilgili bize her zaman ulaşabilirsiniz. Burada destek alabilirsiniz. Daha çok video, hukuk hakkında, birçok dal hakkında videolar için kanalı takip edebilirsiniz. Zaten aşağıda takip et, abone ol butonu var. Buna basabilirsiniz. Takipte kalabilirsiniz. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Sağ olun.
İyi günler.